Merhaba. Geçen hafta duruşmaları yapılan ve ara kararı verilen kız çocukları davasından bahsetmiş idik bir miktar. Şimdi bu davanın dışarıdaki yansımalarından da bahsedelim bu yayınımızda. Önce Uluslararası İnsan Hakları Örgütleri ve hukukçulardan, akademisyenlerden oluşan bir heyetin bu davayla ilgili olarak Adalet Bakanı Tunç'a yazdığı bir mektup var. Mektupta yasal faaliyetlerin terör suçu olmadığı ifade ediliyor. Türkiye'de yasaların geniş şekilde yorumlanmasının insanların keyfi olarak tutuklanmasına yol açtığı ve terör suçlamasıyla yargılanıp mahkum olmasına sebep olduğu belirtiliyor. Özellikle çocukları ve üniversite öğrencilerini hedef alan keyfi toplu gözaltılara dikkat çekiliyor ve terörle mücadele yasalarının sosyal aktiviteleri ve eğitim faaliyetlerinde dahi suç saymak için silah olarak kullanıldığı ifade ediliyor. İmzacılar arasında dünyanın önde gelen üniversitelerinden akademisyenler, insan hakları aktivistleri, savunucuları, eski Avrupa Birliği Parlamentosu üyeleri, avukatlar, insan hakları kuruluşlarından temsilciler var. Ayrıca Avrupa Parlamentosu üyesi, Dış İlişkiler Komitesi, Kadın Hakları ve Çocuk Hakları Komitesi üyesi ve Liberal Grup Dış İlişkiler Koordinatörü Hilde Vautmans da bu mektuba destek verenler arasında. İkinci örnek Newsweek dergisinde yayınlanan yazı. Özet olarak deniyor ki 7 Mayıs sabahının erken saatlerinde polis suça sürüklenmiş çocuk bulma emriyle evleri bastı, kız çocuklarını yasal temsil hakkı vermeden gözaltına aldı ve psikolojik baskı uyguladı. Suçlamalar tamamen olağan faaliyetlere dayanıyor ve masum eylemler suç unsuru olarak gösteriliyor. Ve aileleri çocukların terör faaliyetlerine katılmakla suçlanıyor. Uluslararası toplum Türkiye'nin terörle mücadele yasalarını kötüye kullanmasını büyük ölçüde reddetti, ancak bu dava temel hakların tehlikeli şekilde aşındığını gösteren yeni bir örnek. Bu süreçte Türkiye'de 15 binden fazla çocuk terörle bağlantılı suçlamalarla yargılandı ve bu suçlamalar çocukları da hedef alacak şekilde devam ederken söz konusu davada kız çocukları siyasi amaçlı bir cadı avının kurbanları haline getirildi. Ve masum kızlar insan haklarının tehlikeli şekilde aşındığı bir davada ailelerine karşı ifade vermeye zorlanıyor. Bu adaletsizlik özgürlük hakkı, din özgürlüğü, işkence ve kötü muamele yasağı dahil olmak üzere temel haklarda ciddi ihlallere yol açmıştır. Hükümet sosyal etkileşimleri suç haline getiriyor ve aile bağlarını sözde suçların kanıtı olarak kullanıyor.
Bir başka örnek, bu davayı İtalya'dan gelip takip eden İtalyan İnsan Hakları Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Antonio Stango'nun değerlendirmeleri. KHK'lı gazeteci Sırrı Er'e konuşmuş Stango ve diyor ki, savcı neden yukarıda hakimlerle oturuyor? Bu zaten malum hukuk çevrelerinde de epeydir tartışılan bir konu. Savcı ve diğer üye hakim neden duruşmada hiç konuşmuyor? Bu ağır ceza davalarında hep görülen bir şey. Başkandan başkası konuşmuyor, üyeler konuşmuyor. Başkan tek başına bütün yargılamayı yapıyor şeklinde bir görüntü var diyor Profesör Stango. Ve önümüzdeki günlerde İtalyan Meclisi'nde bu davayı gündeme getireceğini söylüyor. Devamında İstanbul'a gelme nedenim benim için çok ilginç olan bir duruşmayı takip etmek çünkü görünüşe göre dosyada siyasi önyargı var. Çoğunluğu genç kızların oluşturduğu birçok sanık var. Dosyanın büyük bir kısmı çok sayıda kızın buluşmasının suç oluşturabileceği yönünde bir varsayıma dayalı. Hukuki yönden bakarsak bu durum tutarlı değil. Suçun oluşabilmesi için ortada bir mağdur olmalı. Ayrıca suç kanunda tanımlanmalı ve isnat edilen suçun delilleri olmalı. Dosyaya ilişkin çok sayıda metin okudum. Gençlerin, özellikle kızların basit, sıradan buluşmalarını ve normal bir gencin yapabileceği şeyleri yaptıklarını görüyorum. Ve bunların suç olarak gösterilmesi de bir tabii garabet. Şöyle devam ediyor. Mahkeme başkanının sorduğu sorular çoğu insanın yaptığı normal faaliyetlere ilişkindi. Suça ilişkin herhangi bir soru duymadım. Kur'an okuyormuşsunuz, tefsir okuyormuşsunuz, efendim işte Arefe günlerinde 1000 İhlas-ı Şerif okuyormuşsunuz, ders çalışıyormuşsunuz vesaire. Bunları daha önce de bir kısmını bahsetmiştik. Suça ilişkin herhangi bir soru duymadım diyor Profesör Stango. Özellikle incelenen suçun bir terör örgütüne ilişkin olduğu iddiası düşünüldüğünde tartışmanın içinde bu iddiayla ilgili bir şey görmedim. Ayrıca şunu da söylemek zorundayım. Bence mahkeme başkanı yaşları çok küçük olan sanıkların gözünü korkutabilecek bir şekilde davrandı. Bu dışarıdan gelip özellikle bu davayı izlemek üzere mahkeme salonuna gelen bir insan hakları savunucusunun gözlemleri. Evet, bu dış yansımalar 3 örnekle aktardığımız Olayın nasıl cereyan ettiğine dışarıdan bakışla tespit edilen bir takım gözlemlerin ve müşahedelerin örnekleri olarak kayda geçmiş durumda. Ve bunlar önümüzdeki süreçte daha da artabilir, artacak gibi görünüyor ve Türkiye'deki yargı işleyişinin, hukuk sistemindeki arızaların, mahkemelerdeki anormalliklerin dış gözle daha çok mercek altına alınması da çok muhtemel gözüküyor. Türkiye böyle bir hale düşürüldü tek adam rejimiyle ve yargıyı baskı altına alan bu tasarruflarla, bu politikalarla. Böyle devam edecek mi? Etmemesi için zaten hep mücadele ediyoruz başından beri. Ama görünen o ki bu anormallikler devam ettiği müddetçe bizim dünya hukuk çevrelerindeki imajımız da daha da fazla bozulmaya devam edecek. Türkiye'yi bu hale düşürmeye kimsenin hakkı yoktu ve bu hale düşürenlerin bu garabeti daha ileri boyutlara taşımalarına da kesinlikle rıza gösterilmemeli ve Türkiye bir an evvel bu durumdan çıkmalı ki herkes rahat bir nefes alabilsin ve hukukun işlediği, herkesin hukukundan emin olduğu bir düzene kavuşabilelim. Bu da tek adam rejiminin bertaraf edilmesiyle hukukun kendi prensipleri çerçevesinde bağımsız ve tarafsız, sadece hukuka ve vicdana dayalı bir işleyiş içerisinde yerli yerine oturabileceği bir düzene kavuşulmasıyla mümkün.